Sevgili izleyiciler, bu akşam sizinle bu anayasa referandumu üzerine müthiş bir beyin fırtınası yapabiliriz. Ben size verileri anlatayım. Puzzle'ı siz kendiniz bulun ve yerleştirin. Bakın, iki bin on beş yılı Avrupa Birliği ilerleme raporu. Hani bu çok tartışılmıştı ya, bir Kasım seçimlerinden önce niye yayınlandı, yayınlandı, yayınlanmadı tartışması yaşanmıştı. Meğersem sonradan öğreniyoruz ki Türkiye üç milyar dolar istiyor ve bu Avrupa Birliği ilerleme raporunu sümen altı edin diyor. Seçimlerden sonra yayınlayın. O zaman size Suriyeli göçmenlerin Ege'de, e, size göçmelerine izin vermeyeceğiz diyorlar. Aslında hani bugünlerde Avrupa ile bir kavga var zannediyorsunuz ya. Aman Allah'ım, yer yerinden oynuyor. Merkel'le büyük bir kavga, Hollanda'yla kavga, işte Avusturya'yla kavga. Hiçbirisi doğru değildir. Bu tam bir orta oyunudur. Niye? Çünkü bakın, Engin Alan Paşa kitabında yüz üçüncü sayfasında Oslo protokolünü anlatıyor. Kimin protokolüymüş? Oslo protokolü. Oslo protokolü aslında bir Avrupa projesi. Yani Avrupa kendi projesinden vaz mı geçti? A K P ile bu projesini sona mı erdirdiler? Hayır, erdirmediler. O halde bu projenin icra edilebilmesi için, Avrupa kendi projesini devam ettirebilmesi için işte bu anayasa teklifindeki bazı maddelere olmazsa olmaz müthiş ihtiyacı var. Oslo protokolünde hangi ülkelerin görev aldığını biliyorsunuz. Detaya girmek istemiyorum size. Şimdi Engin Alan Paşa diyor ki bu Oslo protokolünde üç madde var ki dehşet. Ne onlar? Bir, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası değişecek. Ne olacakmış değişim? Anayasa başkanlık sistemine dönüşecekmiş ve Türkiye özerk bölgelere ayrılacakmış. Ve Kürdistan Özerk Bölgesi buna ilişkin sürecin en önemli kuruluş aşamasıymış. Peki bütün bunlar bugün ortadan kalktı mı? Hayır, kalkmadı. Niçin? İşte buyurun. Bugünlerde kamuoyuyla paylaştığımız bir harita. Bakın, Barzani'nin Kuzey Irak'ta her gün televizyonunda hava raporunun haritası bu. Türkiye'ye Barzani geldiğinde İstanbul Atatürk Hava Meydanı'na Kuzey Irak bayrağı asıldığında da işte bu harita aynen televizyonlarda gösteriliyordu. Türkiye böylesi bir sürecin içerisine niçin girdi? Bayrak konusunda söylediklerine cevap aslında İran'dan geldi. Barzani Türkiye'den İran'a döndüğünde bakın bayrak bayrak var mı? İşte iki devlet, devlet arasındaki fark, devlet adamları arasındaki fark da aslında burası. Ama bütün bunlar sürpriz değil. Niçin buraya geldiğimizi aslında geçmişte gelen süreci takip edersek çok çok iyi görmemiz mümkün. Bakın bu Graham Fuller kim olduğunu biliyorsunuz. Artık onu çok iyi tanıyorsunuz. İşte C I A'nın Orta Doğu masasının şefi. O da açık açık söylüyor. Türkiye'ye ilişkin nasıl bir projeksiyon öngördüğünü. Diyor ki Türkiye özerk bölgelere bölünmeli, federatif yapıya geçmeli, başkanlık sistemi kurulmalı, Kürdistan özerk bölgesi korunmalı diyor. Peki bu görüş ondan sonra kim tarafından bayraklaştırılıyor bakar mısınız? otuz Mart bin dokuz yüz doksan yedi Zaman Gazetesi ve FETÖ.
Dünyanın en önemli, en tehlikeli ve bir devleti yıkmak üzere planlanmış olan örgütüdür. Gerçekten öyle kolay kolay baş edilebilecek bir örgüt değildir ve çok tehlikeli bir terör örgütüdür. FETÖ hiç projesinden vazgeçmedi. Bugün bu anayasa teklifini ilk gördüğüm gün şunu söylemiştim. FETÖ rüyasında görseydi inanamazdı. Çünkü bu onun hülyası, bu onun rüyası. Nerede rüyası? İşte size otuz Mart bin dokuz yüz doksan yedi tarihli Zaman Gazetesi'ne diyor ki Türkiye başkanlık sistemine geçmeli. Bunun hazırlık sürecinde sorunlar olabilir diyor. O sorunlar çözülür. Nasıl çözüldü? İşte o balyoz davaları, Ergenekon davaları vardı ya, kumpas davaları. Onunla birlikte herkesi sindirerek çözdüler. Burada diyor ki eğer başkanlık sistemine geçişte güçlük olabilirse o zaman güçlendirilmiş, hatta yetkilendirilmiş Cumhurbaşkanı diyor. Yetkilendirilmiş Cumhurbaşkanlığı sistemi düzenlenir, oraya geçilir ve Türkiye yetkilendirilmiş Cumhurbaşkanlığı düzeyiyle bu özerk federasyonlara bölünecek sistemin içerisine sokulur diyor. Yani FETÖ aslında hala görevin başında. Şimdi soru şu. Bu anayasa teklifi parlamentodan geçti ve halkın önüne geldi. Bu anayasa teklifine evet diyenler içerisinde FETÖ'cüler var mı? Var. Israrla soruyoruz diyoruz. Yani seksen ByLock'çu milletvekilinin ismini açıklayın diyoruz. Açıklamıyorlar. Peki FETÖ'cülere ne diyorlar? Terör örgütü mensubu diyorlar. Bence de öyle. Peki bu anayasa teklifine kim oy verdi? Terör örgütü mensupları. Yani halkın önüne konulan anayasa teklifinin arkasında terör örgütü var. Kim? İşte birinci sırada FETÖ var. İkinci sırada kim var peki? Onu konuşalım. Bakın Öcalan. Diyor ki iki bin beş yılında anlaştık. Bize söz verildi. Kürdistan Özerk Bölgesi'ni kuracağız. Biz onun için K C K'yı kurduk. P K K işlevini tamamladı. P K K'nın asli işlevi Türkiye'nin sınırlarını dağıtmaktır. Yani Türkiye'nin Suriye ve Irak sınırını darmadağınık etmektir. Aslında bakarsanız tam da Sykes-Picot Anlaşması'nda gösterildiği gibi. Sykes-Picot Anlaşması'nı hepiniz biliyorsunuz. Osmanlı topraklarına el konuluyor. İşte burada meşhur İngiliz Lawrence'ın Osmanlı askerlerini Araplarla işbirliği yapıp katledip Fransızlarla ortaklaşa el koydukları topraklar. Diyor ki burada esasen diyor bu coğrafya bizim de Türkiye'den koparacağımız coğrafya olarak. Az önce gösterdiğim haritayla ne kadar örtüşüyor değil mi? Bakın aradan yüz yıl geçmiş ama Türkiye üzerindeki İmralı Canisi'nin, Avrupa Birliği'nin ve FETÖ'nün tam bir mutabakatı var. İşte bütün bunların anayasası da burada. Nereden çıkarıyorsunuz bunu? Anayasada ne ilgisi var diyebilirsiniz. Tam ona ilişkin soruyu ben cevaplayayım. Halen bizim mevcut anayasamızın doksanıncı maddesinde uluslararası anlaşmaları onama yetkisi Yalnızca Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndedir. Bu madde hiç dokunulmadı. Bu madde aynen devam ediyor. Ama bu teklifin içerisine bir ek yapıldı ki inanmak gerçekten son derece güç. Teklifin sekizinci maddesinde hemen gördüğünüz yerde Cumhurbaşkanı yetkileri sayılıyor. Cumhurbaşkanı'nın yetkilerinden bir tanesi de uluslararası anlaşmaları onama. Ne kadar ilginç değil mi? Hem meclis yetkili hem de Cumhurbaşkanı yetkili. Bu mükerrerlik niçin sizce? Bu sorunun cevabını bence siz buldunuz bile. Şimdi devam edelim isterseniz. Bütün bu olan biten aslında bütün bunlarla ilgili temel nokta şurasıdır. Türkiye'nin gerçeklerine baktığınız zaman niye Türkiye'nin böyle bir sürece taşındığını anlamamak gerçekten mümkün değil. Bakın, bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ocak iki bin on yedide yayınlamış olduğu Türkiye'nin gerçeklerine ilişkin, ekonomisine ilişkin bir çalışma. Ve bu çalışmada bütün veriler, bu verilerin tamamını teyit edebilirsiniz. Bütün veriler devletin resmi kayıtlarındaki verilerdir. Şu tablo umarım ilginizi çeker. Bakın bu tabloda bütün iki bin üç iki bin on altı yılı içerisindeki bütün gelirlerimizin nasıl sarf edildiğini anlatıyor. Kahverengiyi görüyorsunuz değil mi? Ne o? O tamamen o iki bin üç yılından iki bin on altı yılına kadar hepimizin vergilerinden alınan faiz. Yani hepimiz çalışmışız ve bir faiz lobisi diyorlar ya, onlara ödemişiz. Burası da mavi de yatırımlar. Yani A K P iktidarı aslında dünyanın faiz lobilerinin en çok sevdiği iktidar. Türkiye'ye para veriyorlar. Nasıl veriyorlar parayı? Şimdi onu konuşalım. Bakın bu paralar geldiği gibi gittiler diyen bir başka yazarın kitabı. Paul Blustein. Bu kitabı mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Gerçekten Arjantin bugün Türkiye'nin yaşamış olduğu bütün süreci birebir yaşamıştır. Onların da bir liderleri vardı. Bir belediye başkanı. El Roica şehrinin belediye başkanı Carlos Menem. Onu da hatırlayacaksınız. Lakabı El Turco'ydu. Suriyeli bir göçmen ailenin çocuğu olduğu için Arjantinliler ona Türk diyorlardı. Ve El Turco lakabını takmışlardı. Uzun saçlı, uzun boylu, fuleli, generalleri hapse atan, meydan okuyan. Arjantin'de iktidara geldikten sonra bütün mal varlığını, Arjantin'in bütün yatırımlarını kısa süre içerisinde satıp savan bir adam. O zamana kadar Arjantin müthiş bir ekonomisi var. Dünyanın gelişen ekonomilerinden birisi. Ama El Turco ile birlikte Arjantin büyük bir uçuruma doğru sürükleniyor. Ve enteresan. Bakar mısın? Şimdi Türkiye'ye gelelim. Ne oldu? Türkiye'de de tam şu oldu. Bankalarımız yabancılaştı. Yabancılar bankaları satın alınca bankaların içerisine bol miktarda para koydular ve hepimizin cebine, seksen milyon cebine kredi kartı dağıttılar. O kredi kartıyla biz alışverişe gittik. Nereye? Yabancıların satın aldıkları veya kurdukları marketlere gittik. Onların ürünlerini satın aldık.
Bizim ürünlerimiz bakkallarda veresiyeye mahkum oldu. Ama yabancıların ürünlerini yabancıların bankaları ve yabancıların kredi kartlarıyla yabancıların markalarından, marketlerinden satın aldı. Yani bir ekonomi nasıl yabancılaşıyor görüyor musunuz? Ve biz sandık ki Türkiye'nin ekonomisi büyüyor. Ekonomimiz güçlü bir hale geliyor. Ama öyle olmadığını çok basit bir şekilde gördük. Mesela iki bin iki iki bin on altı yılına ilişkin devletin, Türkiye'nin gerçek verileri bunlar. Görüyor musunuz? Bakın dehşet bir sonuç oluşmuş. Nereden nereye gelmişiz? Bakın Türkiye'nin dış borcu iki bin ikide yüz kırk dokuz, iki bin on altıda dört yüz on bir buçuk milyar dolar. Yani biz iki yüz elli milyar doları aşkın bir borç yemişiz. Yalnızca on dört yıl içerisinde. Yani Cumhuriyet tarihinde biz seksen yıl içerisinde tüm borcumuz, devletin bütün yatırımları da, bunlarla barajlar yapılıyor, fabrikalar yapılıyor, köprüler yapılıyor, her şey yapılıyor. Toplam borcumuz yüz kırk dokuz milyar dolar ama şurada on dört yıl içerisinde yapılan her şeyin de satılmasına rağmen dört yüz on bir buçuk milyar dolar bir dış borç. Doğal olarak bu borçları biz yabancılara nasıl ödeyeceğiz? Bence bir de oraya bakalım. Bakın turizmde Rusların uçağını vurduk, Avrupa ile kavga ettik, oteller boşaldı. Nereye gitti turistler? Yunanistan'a, İtalya'ya. Yani biz kendi kendimize harakiri yaptık. Türkiye yönetemeyen bir iktidarın büyük ihanetiyle turizmi kaybetti ve turistler ekonomisi çökmekte olan Yunanistan'a ve İtalya'ya gittiler. Peki müteahhitlik sektörü ne oldu? Yurt dışı müteahhitlik sektörü. Libya, Mısır, Cezayir, Rusya hepsinde müthiş bir büyüklüğümüz vardı. Yalnızca üç yüz bin insanımız yurt dışında çalışıyordu bu coğrafyada. Yani işçimiz, ustabaşımız, işte taşeronumuz, müteahhitimiz, üç yüz bin insanımız çalışıyordu. Orta Doğu'da ve, e, Kuzey Afrika bölgesinde. Ne oldu? Tamamını geri gönderdiler. İşçilerimiz işsiz kaldı ama yurt dışı müteahhitlik hizmeti sektörü de bizim elimizden Fransa'ya gitti, Almanlara gitti, İtalyanlara gitti. Yani biz kendi elimizde büyük kaybettik. Peki marketlerimiz? Marketlerimiz el değiştirdi. Kime gitti? Almanlara gitti, İngilizlere gitti, Fransızlara gitti. Ya bir tek onlar mı değiştirdi? Sigorta şirketlerimiz ne oldu? Onlara bir bakın. Onlar da el değiştirdi. Onlar da yabancılaştı. Devasa bir sigorta büyüklüğü var Türkiye'nin. Bir kısmı Fransızların, bir kısmı İsviçrelilerin, bir kısmı Almanların oldu. Sigorta şirketlerimiz de el değiştirdi. Peki bugünlerde kavga ediyoruz. Hollanda'nın akaryakıt dağıtımının Türkiye'de etkisi ne? Bir araştırın isterseniz. Bakın Türkiye'nin caddelerine, otoyollarına çıktığınız zaman oradaki akaryakıt dağıtım şirketlerine bakın.
Neredeyse tamamı bu ülkeler tarafından paylaşıldı. Yani bir tarafta Hollandalılar var, bir tarafta Fransızlar var, bir tarafta İngilizler var. Bakın kaç tanesi Türk veya Türklerin pay aldıkları pay ne kadar? Bir ona bakın, bir araştırın. Göreceksiniz ki gerçekten Türkiye'nin sektörleri inanılmaz bir şekilde el değiştiriyor. Peki başka alanlar bir tek burası mı? Başka alanlarda da değişiklik yok mu? Var tabii ki. Tekstilde Türkiye bu coğrafyanın en güçlü üreten ülkesiydi. Dünyanın çok ciddi markalarını üretiyorduk. Ne oldu markalar? Pakistan'a, Çin'e, Mısır'a gitti. Fransa'ya gitti, İtalya'ya gitti. Onları da kaptırdık. Onlar da el değiştirdi. Ve bizim elimizde onlar da kalmadı. Yani bankacılığı elimizden aldılar, paylaştılar. Marketlerimizi aldılar, kendi ürünlerini koydular. Bankalardan cebimize kredi kartı verdiler ve gidin bizim ürünlerimizi satın alın dediler. Biz onların bankalarından, onların kredi kartlarıyla, onların paralarını kullandık, onların marketlerinden ve onlara para kazandıracak şekilde alışverişler yaptık. Bitmedi. Biz onların kredi kartlarıyla, onların akaryakıt istasyonlarından biz alışverişler yaptık ve onlara müthiş paralar kazandırdık. Dünyanın en pahalı petrolünü biz satın almaya başladık. Devlete vergi verdik. Verdiğimiz vergilerle de onlara olan faiz borçlarını ödedik. Gördüğünüz gibi. Yani aslında düzen çok basitti. A K P onlar için ideal bir iktidardı. Şimdi anlamakta güçlük çekiyorsunuz ya. Niçin bu iktidar Türkiye'yi böyle bir sürece sürdü? Böyle iktidar oldu. Bunlar çünkü biliyorsunuz iki bin birde anlaşarak iktidar oldular. Ya iktidar olmak için halka yaslanacaksınız ya da uluslararası güçlerle anlaşacaksınız. İşte anlaştıkları güçler bunlar. Onları verirseniz sizi iktidar yaparız. Verdiler ve iktidar oldular. Şimdi verecek bir şey kalmadı. Doğal olarak paçayı kurtarmak. Nasıl kurtarabiliriz? Veya adaların işgalini görmezden nasıl gelebiliriz? Kıbrıs'ı, Akdeniz'in doğalgaz sahasını veya Türkiye'nin güneydoğusunu nasıl verebiliriz? İşte bu anayasa tam da o anayasaya. Bu anayasanın içerisindeki en önemli düzenleme görev dışı suçlara dokunulmazlığın getirilmesi. Bakın anayasanın yüz altıncı maddesinin son fıkrası. Belki en çok can alıcı düzenleme de burası. Size bunu göstermekte yarar görüyorum. Bakın şurada hemen şu başlıkta gördüğünüz gibi Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar. Görevleriyle ilgili olmayan, görevleriyle ilgili olmayan suçlardan da yasama dokunulmazlığına kavuşuyorlar. Peki görevleriyle ilgili olmayan suçlar nelerdir? İşte bütün bunların hesabını vermemek üzere kurgulanmış olan suçlardır. Peki böyle bir durumda Türkiye bütün bunlara ne diyecek? Bence bu anayasa teklifine evet demek, Türkiye'nin Yugoslavya olmasına, mikro devletlere dönmesine ve bir daha asla direnebilecek bir gücü elde etmemesine hazırlanmış bir tuzaktır. Böyle bir ülkede yaşamak ister misiniz? Yugoslavya'da bir zamanlar bizim geçtiğimiz süreçten geçirildi. Onları görmüyorsak dönün Suriye'ye bakın, Irak'a bakın, Mısır'a bakın, Libya'ya bakın. Tek adam iktidarında olan ülkelere bakın. Ne göreceksiniz? Göreceğiniz tek şey o ülkelerin nasıl büyük bir yoksulluğa sürüklendiğidir. Dünyanın kuzeyi, bir bakın, dünyanın en gelişmiş, milli gelirden en büyük payı alan bölgesine bakın. Avrupa'ya bakın, dünyanın kuzeyine bakın. Petrol var mı? Yok. Doğalgaz var mı? Yok. Madenler var mı? Yok. Ne var? Yalnızca sömürebilme yetenekleri var. Stiglitz de bunu anlatıyor. Joseph Stiglitz, John Perkins, dünyanın son dönemlerdeki dünyayı uyaran ekonomistlerden. Diyor ki John Perkins, aman diyor, ülkeler tuzağa düşürülür ve arkasından o ülkelerin ayağa kalkamayacakları anlaşmalara imza atarlar ve ekonomileri ellerinden alınır. Joseph Stiglitz diyor ki ülkelerin önce bankaları ve finansmanları ele geçirilir, sonra enerji sektörleri ele geçirilir, sonra ülkenin döviz rezervi, dolar ve başka para cinsinden onlar ele geçirilir. Ülkeler gelir dağılımından pay alamazlar çünkü onlar pay alırlarsa dünyanın kuzeyi gelişemez. Dünyanın güneyi bütün kaynakları elinde bulundurur ama dünyanın kuzeyi dünyanın güneyinin e, elindeki bütün bu kaynakları alır. Bütün bunları yapmak için tam hakimiyet gereklidir diyor. Dünyada tam hakimiyeti sağlamanız için ülkeleri mikro hale getirmeniz gerekir. Büyük ülkeleri parçalayıp direnemeyecek küçük ülkeler haline getirmeniz gerekir. Ordularını çökertmeniz gerekir. Siyasi sistemlerini, parlamentolarını zayıflatmanız gerekir. Bütün bunların özeti de şudur. Soner Paşa Amiral balyoz davasında yargılandı ve ne yazık ki bir sürede cezaevinde kaldı. Son derece ağır bedeller ödemiş Türkiye'nin yiğit yurtsever amirallerinden birisi. O da Türkiye'nin jeopolitiğini yazdı. Yani bu coğrafyada yaşıyorsak diyor, bu coğrafyayı yönetenler, bu coğrafyada yaşayanlar, hepimiz, hepimiz diyor. Nasıl bir coğrafyada yaşadığımızı çok iyi bilmek zorundayız. Eğer bunu bilmezsek bu coğrafya bizim için de gelecekte kabusa dönebilir. Kaybedebiliriz. Büyük bedel ödeyebiliriz. Kendi coğrafyamızda yarın kendi çocuklarımızın geleceği olmayabilir. Böylesi bir ülke, böyle bir iktidar tarafından on beş yıl içerisinde ancak bu kadar büyük yıkıma uğrayabilir.
Yabancılar, Türkiye'nin düşmanları, Türkiye savaş ilan etselerdi Türkiye bu kadar yıkamazlardı. Bu, bir ülke bu kadar büyük yıkıma uğramazdı. Bugün toplum büyük bir ayrışmanın içerisinde, büyük bir kutuplaşmanın içerisinde. Daha da bitecek gibi görünmüyor. Avrupa Birliği'nin ve dünyanın büyük süper güçlerinin hedefindeki ülke Türkiye. Buna direnecek olan tek yer var. Tıpkı bin dokuz yüz yirmide olduğu gibi. Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi. Milletin kaderini, milletin bağımsızlığını, milletin özgürlüğünü, milletin azim ve kararlılığı kurtaracaktır. Onun için on altı Nisan'da hayırınız sıradan bir hayır değildir, çok önemlidir. Mutlaka güçlü bir şekilde ve kararlı bir şekilde hayır demenizi bekliyoruz.